Evet, şimdi merdivenimizin bir kesiti. Tabii ki planlarımızda kesit çizgisini işaretlememiz de önemli. Tüm kat planlarımızda kesit çizgisinin nereden geçtiğini mutlaka göstermemiz gerekir AA kesiti ifadesini. Şimdi AA kesiti buradaki bir kapıdan geçmiş. 0,50 kotundan merdivenimizi tamamen kesiyor. Önce 0,50 kotundan merdiven hizamı başlıyorum plandan taşıyarak. Bir döşemem var 0,50 kotunda. Döşeme kalınlığıyla beraber başladım. Nereye çıkacak? 3,30 kotuna. 3,30 kotunu işaretledim. 3,30 kotunda da döşemeyi çizdim. Duvar hizamı da çizeyim. Evet, bu iki döşeme noktasında tabii ki kirişlerimizi hemen burada da yine duvar hizasını taşıyalım. Ve bu noktadan bu noktaya çıkan bir merdivenimiz var. Şimdi merdiveni istersek biz burayı gerçek rıht yüksekliğimizle eşit mesafelere bölerek çizebiliriz. Ya da bir eğim doğrusu çizebiliriz. Tabii bir ara sahanlığımız da vardı. Hemen onu da aslında taşıyalım. Sahanlığın da kotu ve döşeme kalınlığını çizdik. Şimdi öncelikle bu noktadan bu noktaya çıkan bir eğim doğrumuz var. Bunun için istersek şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane B mesafesi kadar buradan alırız ve şu üst çizgiyi bu çizgiyle birleştirirsek bir eğim doğrusu çizmiş oluruz. Ve her rıht mesafesini taşıdığımda kesiştiği noktadan bir yatay doğrultu ve rıhtı taşıyorum, düşey doğrultu. Yani hepsinde düşey doğrultu, yatay doğrultu, düşey doğrultu, yatay doğrultuyu eğim çizgisi yardımıyla oluşturabiliriz. Her kesişim noktasına yatay doğrultu. Eşit mesafelere bu şekilde de bölebiliriz. Ve merdivenimizi istersek altı kırık plak olarak planlayabiliriz ya da payaslı bir döşeme olarak tamamlayabiliriz. Eğer payaslı bir döşeme yapıyorsak minimum kalınlığımızın 8 santimetre olması gerekir. Bunu unutmayalım. Betonarme bir döşeme olarak düşünüyorsak bunu tarıyorum.
Tabii ki bu eğim doğrusunu taşıdık. Biz tüm basamakları çizdik. Döşeme kalınlığı ve payaslı döşemesiyle birlikte merdivenimizin kesite giren kısımlarını tamamladık. Tabii burada tam betonarme döşemeyi çizdik. Biz planlarda da onu ifade etmedik ancak derste ifade etmiştik. Bizim bir de basamaklarımızın biçiminden kaynaklanan bir profil çizgimiz oluyordu, değil mi? Yani basamaklarımızı şöyle perspektif olarak çizersek burada bir girinti olduğunu söylemiştik. İşte bu profil çizgisini planda çizmemiz gerekiyordu. Eğer ki böyle profilli bir basamağımız varsa kesitte de bu profili ifade etmemiz gerekir. 1/50 tekniğinde çok küçük görünecektir. Ancak mutlaka bu kesite giren profilimizi de bu şekilde çizmemiz gerekir planda çizdiysek. 3.30 kotuydu. 3.30 kotunda görünüşe giren bir döşememiz var ve şurada yine kesite giriyor. Aynı merdiven 6-10 kotuna çıkan yine ara sahanlık kotumuz ve burada döşemelerimizle birlikte yine bir eğim çizgisi çizerim. Eğim çizgisini çizerken bir basamak genişliği kadar önden almamız gerekiyor. Bunu tekrar hatırlatıyorum.
Evet, betonarme taramasını da yapalım. Aslında betonarme taraması bir kesikli, bir sürekli çizgidir biliyorsunuz. 45 derece açıyla. Şimdi burası kaç kotu? Artı 6, 10 kotu. Artı 6, 10 kotunda bu yönde de bir dairemiz vardı. O zaman ve burada bu dairenin girişi vardı. Ne var burada o zaman? Tekrar bir döşemesi var. Kesite giren bir döşemesi var. Tabii ki burada döşemenin sonlandığını biliyoruz. Yine bir kirişle burayı tamamladık. Şimdi bunlar tamamen kesite giren kısımlar. Görünüşe giren kısımları da farklı bir renkle ifade edeyim. Arka planda kalacaklar. Tabii ki kesite girenleri çizdik. Kesite giren yönde baktığımızda korkuluklarımızı görmemiz gerekiyor. Korkuluk yüksekliğimizi alarak eğim doğrultusunda yine bakın B bölü 2 kadar sonrasında düz oluyor. Yine B bölü 2 kadar öncesinde eğimli ve B bölü 2 kadar sonrasına kadar devam etti. Korkuluklarımızın taşıyıcılarını ifade edebilirsiniz. Dolgu malzemesini ifade edebilirsiniz. Şimdi buradan itibaren şuradaki döşeme görünüşe girdi. Yani korkuluğun da arkasından şu döşeme kalınlığını sıvasıyla birlikte görünüş çizgisi olarak gördüm. Korkuluk da bunun etrafında yine devam etti. Burada tekrar kesite giren merdivenin korkuluk çizgisi. Tabii ki tek çizgi değil bu korkulukların taşıyıcıları, hepsi çift çizgi olmalı. Yine buradaki döşemem görünüşe girdi. Hatta kiriş kalınlığı ile birlikte. Ve korkuluk geldi. En üst katta biliyoruz ki korkuluğu buraya döndürmüştük. O yüzden burada kesite giren kısmı var korkuluğun. Ve yine burada görünüş çizgisi olarak korkuluğumuzu gördük. Kodlarımızı yazmamız gerekir.
Burada bir kapımız vardı kesite giren. Kapının kasası hangi yönden takıldıysa, görünüş çizgisi, sıvalarımız, her birinde kapıyı yine tabii ki en üstte de döşememizi düz bir şekilde sonlandıralım. Burada görünüşe giren ya da kestiğimiz sadece duvar var. O yüzden duvar çizgisini çiziyorum. Şimdi 0,50 kotu giriş kotu olduğuna göre burası yine artı 0,50 kotunu, şurası tamamen döşeme olarak yine kesiyorum 0,50 kotunu. Bu bir süreklilik devam ediyor. Çünkü merdiven buradan başlamasına rağmen altındaki döşeme devam ediyor bir bodrum katımız olmadığı için. Tabii kesitte hem kot hem de ölçü verilmesi gerektiğini biliyoruz. Ölçülerin düşey yönde verilmesi gerekiyor. Düşey yönde ölçü çizgisinde hangi bilgileri veriyorduk? Döşeme kalınlığı, kapı yüksekliği, üzerinde bir lento mesafesi varsa bu lento, kiriş mesafesi, bütün dolu boş oranlarını ifade ettiğimiz bir ölçü çizgisi. İkinci bir ölçü çizgisi geçiriyoruz yine düşey yönde ve bu ikinci ölçü çizgisinde ise bizim kat yüksekliğimizi net bir şekilde vermemiz gerek. Ama döşemeden döşemeye olan, yani boşluğun yüksekliğini mutlaka vermemiz gerekiyor net bir ölçü olarak. Yine altına tabii ki biz bunun mutlaka zeminle bağlantısını kurmak zorundayız. Hani temel çizmiyor olabiliriz, kısmi olarak bırakırız ama artı eksi 0,0 kotuyla bağlantısını kurmamız gerekir. Buna göre de AA kesiti ölçek 1/50 olarak yazarız. Tabii ki dış mekandaki merdiveni 0'dan 0,50 kotuna çıkan merdiveni bu kesit bakışı doğrultusunda göremiyoruz. Ancak sıfır kotunun yerini her iki yönden ifade etmemiz gerekir. Sadece 0,50 kotundan 0 kotuna inen merdivenin olduğu yönde bir kapımız var bakış yönümüz doğrultusunda giriş katta. Bunu burada unutmamalıyız. Bir kapı görünüşe giriyor. Çift kanatlı bir kapının görünüş çizgisi, açılış yönlerini ifade ederiz.
Bir de pencerelerimiz var biliyoruz. Pencerelerimizde hangi hizaya geliyorsa eğer her katta pencerelerimizi arka planda görünüş çizgisi olarak göstermemiz gerekecektir. Bir açılan kanat, bir sabit kısım yapmıştık. Açılan kanadın açılış yönünü de ifade ederiz.